Baba karnım çok ağrıyor.
Çıplak ayakla dolaşırsan ağrır tabii.
Ağlayıp durma, deden duyacak.
Çok ağrıyor abi.
Geçer şimdi.
Kaçmazsa.
Geçer geçer. Benim karnım ağrınca annem böyle yapardı. Gel şimdi otur.
Abi annem ıslanmaz mı?
Yok.
Bizi duyar mı?
Hı.
Mama gelir mi abi?
Mama gelmez bu. Hatmi var ya.
Fatma ne abi?
Öksüz çiçeği. İşte şu.
Ha, Gül Fatma. Biz öksüz müyüz abi?
Öksüzüz. Annem derdi ki, öksüzler hatmi bitermiş. Aslında o bizle konuşurmuş ama biz duymazmışız.
Öyle olur mu abi?
Bulurmuş. Annem dedi ya.
Yakında babam bize yuvayı verecekmiş Gül Fatma. Biz ne edeceğiz?
Şimdi tekrar ne yapsam dedirtme bana yarabbi. Taşınacak suyu göster, kırılacak odunu. Kaldı bu silinmez yaşamak suçu üzerimde. Bileyim hangi suyun sakasıyım ya Rabbel Alemin. Gitmesi gereken ocak nerede?